Kediler için bazı besinler, insanların tükettiği gıdalarda bulunan potansiyel toksik maddeler nedeniyle sindirim sistemlerine zarar verebilir. Kediler için tehlikeli olabilecek bazı besinler, çikolata, teobromin adlı bir madde içerir ve kediler için zehirli olabilir. Yüksek miktarlarda tüketildiğinde kalp atışlarını hızlandırabilir, titremelere, nöbetlere ve hatta ölüme neden olabilir. Kafein, kahve, çay, enerji içecekleri ve diğer kafein içeren yiyecekler, kediler için tehlikeli olabilir. Kafein, merkezi sinir sistemini uyaran bir maddedir ve aşırı tüketildiğinde kalp atışlarını hızlandırabilir, titremelere ve nöbetlere neden olabilir. Soğan ve sarımsak, kedilerin kırmızı kan hücrelerine zarar verebilen bileşikler içerir. Bu da anemiye, kansızlığa yol açabilir. Hem çiğ hem de pişmiş şekilde zararlı olabilir. Bu yüzden kedilere soğan veya sarımsak içeren yiyecekler vermemeniz önemlidir. Süt ve süt ürünleri, kedilerin süt içmesi popüler bir inanış olsa da, aslında çoğu yetişkin kedi laktoz intoleransına sahiptir. Süt ve süt ürünleri ishal, sindirim sorunları ve rahatsızlık gibi sorunlara neden olabilir. Alkollü içecekler, kediler için son derece zararlıdır. Kedilerin alkolü metabolize etme yetenekleri yoktur ve alkol tüketimi ciddi zehirlenmelere ve hatta ölüme yol açabilir. Üzüm ve kuru üzüm, kediler için toksik olabilir ve böbrek yetmezliği gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Tavuk kemikleri, kediler için çok tehlikelidir. Kemikler kolayca kırılabilir ve kedilerin boğazını tıkayabilir veya bağırsaklarında yaralanmalara neden olabilir. Avokado, kediler için toksik olan bir madde olan persin içerir. Yüksek miktarda tüketildiğinde kusma, ishal ve sindirim sorunlarına neden olabilir. Ham et ve çiğ kemikler, çiğ et ve kemikler, bakteri, örneğin salmonella ve parazitler içerebilir. Bu, ciddi enfeksiyonlara ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Kedilerin eti pişmiş olarak tüketmesi daha güvenlidir. Balık, bazı türlerde bulunan aşırı miktarda tiaminaz enzimi nedeniyle, aşırı miktarda verildiğinde balık tüketimi, kedi tiamin, B1 vitamini eksikliğine ve sinir sistemi bozukluklarına yol açabilir. Asitli ve tatlandırılmış içecekler, gazlı içecekler ve tatlandırıcılar, kediler için zararlıdır. Şeker içeren içecekler, obezite ve diş problemlerine yol açabilir. Ham yumurta, çiğ yumurta, kedilerde bakteri, örneğin salmonella, enfeksiyonlarına neden olabilir. Ayrıca bir protein olan avidin, çiğ yumurtanın beyazında bulunur ve biyotin emilimini engelleyebilir. Şeker ve şekerli gıdalar, şekerli yiyecekler, kedilerde obezite, diş sorunları ve diyabet riskini artırabilir. Şeker, kedilerin sindirim sistemine zarar verebilir. Ceviz ve badem, kediler için sindirimi zor olan yağ ve lif açısından yüksektir. Ayrıca cevizlerde bulunan bir madde olan juglon, kediler için toksik olabilir.
Tuzlu yiyecekler, fazla miktarda tuz, kedilerde elektrolit dengesizliklerine ve böbrek problemlerine neden olabilir. Tuzlu atıştırmalıklar ve işlenmiş gıdalar kediler için uygun değildir. Kedinize insan gıdalarından uzak durması gerektiğini öğretmek ve onlara yalnızca kedi maması ve önerilen ödüller vermek en iyisidir. Kedinizin sağlığına zarar verebilecek potansiyel tehlikeleri önlemek için bir veterinerle görüşmeniz her zaman tavsiye edilir.